Yayınıma hoş geldiniz. Şu sese bakın. Şu sese bakın. Sovyetlerin bayraklarıyla dolandıklarını unutmayın. Buraya doğalgaz ve elektrik niye veriliyor onu hala anlamış değilim. Bir seslerini dinleyin işgalcilerin. Artık bu topraklarda yeriniz yok. Gideceksiniz kendi topraklarınıza. O da topraklarınız bile değil aslında. Gelin işgalcilerin bu yaptıkları provokasyonu bir dinleyin. Şimdi bu adamlar bizden gelen elektrik ve doğalgazla burada işgallerine devam ediyorlar. Şimdi bu adamlar işgali neden bıraksın ki? Keyifleri yerinde. İstediklerini yapıyorlar. İstedikleri haltı yiyorlar. Şimdi bu adamlar işgali neden bıraksın? Orada bunları susuz bırakacaksın. Elektriksiz bırakacaksın. Bunları muhtaç bırakacaksın. Ve yaşanmaz hale bırakacaksın burayı. İşgal ettin, toprağımı soydun, adamlarımı öldürdün. Gel keyif çat mı diyeceğiz arkadaşlar. Yeter artık, politikamızı gözden geçirelim. Yeter artık. Bunların akıllanacağı yok. Ermeni komite üyelerinin resimlerini koymuşlar. Birinci Karabağ Savaşı'nda insanlara zulmedenlerin resimlerini koymuşlar. Bu kadar Ermeniye kim taşıdı? Şurada yürüyen Ermenilerin %80'ini 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra tekrar Ermenistan'dan taşıdılar. Buraya getirdiler. Görüyorsunuz değil mi? Burada yürüyenlerin hepsi hırsız. Hiçbir şekilde bu toprak onların değil, kendilerine ait olmayan bir toprakta yürüyorlar. Rusların kurtarıcıymış. Yerim ben böyle kurtarıcıyı. Yok böyle yağma. İşte artık kendimize gelmemiz lazım. Bakın şu anda görüntüleri görüyorsunuz değil mi? Beyaz Saray Protokol Müdürü Blinken ve bunun yanında Ermenistan Dışişleri Bakanı Koçaryan. Ne yaptı Amerika Birleşik Devletleri? Zaten nükleer santral yönünden fakir olan Ermenistan'a dedi ki, benim de sözünden çıkmazsan sana santrali kurdururum. Yani burada da artık ağırlığını koymak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Ama şu bir gerçek ki Ermenistan burada Amerika'yı yanına çektiği zaman yarın Karabağ'dan tabii ki hiç çıkmak istemeyecek. Çünkü Rusya'nın da orada bir tahakkümü var ama Rusya'nın Ukrayna'da şimdi ne olacağı belli değil. Bütün bu gelişmeler olurken tabii ki ani ve hızlı gelişen olaylar da var. Özellikle Ermenistan'ın barış istiyoruz, çekileceğiz açıklaması bir strateji mi? Şu anda işgale son verecek olan bir ülkenin, güçlü ordusu olan bir ülkeyi oyalamaca mı? Düşünmüyor değilim. Çünkü Zengezur sözü verildi, tutulmadı. Yani niceleri yapıldı, tutulmadı. Özellikle Brüksel'deki görüşmeler. Brüksel'deki görüşmeler de mi kurmaca? Yani burada konuşulanlar hiçbir zaman hayata geçmiyor. Ermenistan'da olaylar çıkıyor.
Sanki barışı Paşinyan istiyor, halk istemiyormuş gibi gösteriliyor veya halkın içindeki Rusçular istemiyormuş gibi gösteriliyor. Ama zaman işliyor. Olan bize oluyor. Zengezur sözü tutulmadı. O zaman Türkiye, Azerbaycan Zengezur'u mutlaka almalı. Burada artık Aliyev elini taşın altına koyup Türkiye'yi yanına çekip adım atacağım ne yapalım demeli. Tabii ki Azerbaycan harekete geçerse Türkiye'de konjonktüre uygun bir şekilde adım atar. Gerçi silahlı kuvvetlerimiz sık sık Aliyev'e bizzat bütün kuvvet komutanlarıyla ziyarette bulunuyor. Bunun anlamı şu: biz bütün gücümüzle Azerbaycan'ın yanındayız. Savaşsa savaş, barışsa barış. Bu kadar kuvvetli bir döngümüz var. Ama ne yapalım? Şu anda Sovyetler Birliği'ne katmak, yeniden Sovyetler Birliği'ni kurmak ve Karabağ'ı tamamıyla evet Hankendi'den bütün Sovyet bayraklarını indirmek zorundayız. Artık bu ordu girmeli. Zengezur'a ve Hankendi'ye girmeli. Rusya'ya bu baskı yapılmalı. Çünkü Azerbaycan'ın Hankendi'de ve Hocalı'da idareciler olacaktı. Rusya bunun da üstüne yattı. Hiçbir anlaşmaya uymayan Rusya özellikle kendi lehine olan maddeleri uyguluyor, kendi lehine olmayan imza attığı maddeleri uygulamıyor. İşte iş zora gelince de ben güçlüyüm sus diyor. Yani böyle bir şey olmaz. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin bu bölgede Şuşa beyannamesiyle önemli bir artısı oluştu. Kuvvetlerini kaydırarak veya mekanize birlikleri ve zırhlı birlikleriyle özellikle Zengezur'u Azerbaycan'da oradan, Türkiye'de buradan bir şekilde açmalı. Verilen sözler tutulmadı. Türkiye Hava Kuvvetleri olarak operasyon çeker, peşine de Aliyev gider, kara harekatıyla ilerler. Yani biz askeri anlamda hareketi yapmazsak hiçbir şekilde burada tutunamayacağız. Çünkü Rusya durmuyor. Şu anda Karabağ'ın yarısında olmaktan mutlular. Bir kurşun bile atmadılar. Çünkü diyorlar ki biz Ukrayna'da bir karış toprak için binlerce tank kaybettik. Dünyanın tankını ve silahını kaybettik. Tabii ki Karabağ'a hızlıca girdiler kayıp vermeden. Ama şunu artık anlayalım, kulaklarımızı açalım. Ruslar Karabağ'dan artık çıkmayacağız diyorlar. Sovyetler Birliği bayraklarını indirmenin zamanı da işte bu yönden geldi geçiyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın mutlaka bir adım atması olası. Yaptıkları strateji güzel. Bundan sonra öyle hamleler yapacaklar ki belki de iyice köşeye sıkışacak bazıları. Evet, bazıları köşeye sıkışacak. İşte bu yüzden bir şeyler yapmalıyız. İşte bu yüzden bir şeyler etmeliyiz. Çünkü Putin, ben ne yazık ki bakın, ne yazık ki asla artık Hankendi'den çıkmayacağım. Asla hiçbir yerden çıkmayacağım diyor. Yani bunu artık herkes biliyor ama ben açıkça konuşmak istiyorum. Ne yapacağız? Rusya'yı sıkıştıracağız. Kuvvetler kaydırılacak. Ukrayna'da özellikle Rusya yıprandıkça, yıprandıkça, yıprandıkça bizler de buradan sıkıştıracağız. Ve Türkiye'nin kuvvetleri Zengezur'la Azerbaycan'ı bir birleştirecek. Önce orası. Yani karadan bir birliktelik olacak ki bundan sonraki süreçte bir şeyler yapalım.
Tabii ki Rus aklına karşılık Türkiye gerekli aklı işletecek. Suriye operasyonu kapıda. Şu anda Rusya bizim Suriye operasyonunu her zamankinden cılız açıklamalar yapıyor. Özellikle daha önceki tehditvari açıklamaların yerine şu anda cılız açıklamalar aldı. Tabii ki neşeliydiler. Neşeleri bozuldu. Bir anda yüzleri düştü. Ve şunu bilesiniz ki özellikle Rusya'nın Ukrayna'daki yorgunluğu fırsat bilerek bir harekata girişmemizin zamanı geldi geçiyor bile. Tabii ki bunun için durmamak gerekiyor. Özellikle silah üstünlüğümüz varken Paşinyan ve Aliyev'in başlattığı barış görüşmelerinde, Türkiye'nin de başlattığı Ermenistan'ın normalleştirme görüşmelerinde Ermenistan'ın bir oyunu mu var? Tabii ki bu bizi oyalamaca mı? Özellikle Rusya Ukrayna'daki işi bittikten sonra Karabağ'da güç mü kullanacak? Geri kalan bölgeleri almak mı istiyor? Hankendi'nin güvenliği için Şuşa'yı işgal mi edecek? Kafasında birçok soru var tabii ki. Bunlara Allah fırsat vermesin. Türkiye ve Azerbaycan'ın tek çaresi Şuşa beyannamesine sarılmak, kuvvetlerini hızlı bir şekilde gövde gösterisiyle göstermek ve Azerbaycan'a acil atmaca füzeleri, Kaan Bora füzeleri, Hisar B, Hisar O füzeleri, Hisar A füzeleri ve siper sistemleri acilen ve acilen ulaştırılmalı. Çünkü Azerbaycan'ın beklemeye lüksü yok. Bu silahları kullanmayı Azerbaycan askerlerine öğretmeli. Hazar Denizi'ne mayın döşeme ve her türlü düşman gemilerini batırma eğitimleri ve her türlü deniz kuvvetleri eğitimini zaten almıştır Azerbaycan ordusu. Yani artık bir şeyler yapma vakti. Azerbaycan'ın yeniden geri kalan topraklarını alma vakti. O Sovyet bayraklarını oradan indirme vakti. Geldi mi geçiyor bile. İnşallah güzel haberleri size ulaştıracağım. Lütfen kanalıma abone olmanızı, videomu beğeni atmanızı istiyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.